Bugün Minecraft'taki tüm başarımları tamamlamaya devam ediyoruz. Önceki bölümde 63 tane başarım tamamlamıştık. Yani çok kolay olanları. Bu bölümde hem kasılıp hem daha uzun başarımları geçiyoruz. Wither çağırma başarımı gibi. Ama hemen geçmeden önce hala abone değilseniz alttan abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu videoları yapmak çok uzun sürüyor. Her neyse videoya geçelim. Tamam, devam edebiliriz. Önce şunları giymem gerekiyor, yani malum hardcore'dayız.
Şu altınları al solda.
Aa aynen. Aa bir dakika, tridentli mekanı var. Bir gideyim, belki tridentli vardır. Kömür işimize yarar ya. Trident yok. Hadi gidelim. Ve bu Axolotl yaşıyor bak. Yorumlarda gördüm, herkes bunu sormuş. Ben bunu gidip geri aldım tonlarca kez. Bekle beni orada, sakın düşme aşağı. Reis gel buraya. Tamamdır. En sonunda da buraya bıraktım yaşasın diye. Yoksa ölecek yanımda. Setimi bir güçlendireyim ya yeniden. Of abi, burayı bulmamız var ya aşırı güzel oldu. Tamam, ben buranın koordinatını alacağım. Normalde ravinlerde elmas bulmaya çalışırdım ama bu sefer lapis bulacağım. Ve lapis sayesinde elmas da bulacağım.
Elmas kaçırdın solda.
O <laughs> ya.
Oha.
Mükemmel. Ben bunu kazmayacağım. Servetçi bekleyeceğim. Buranın da koordinatını alıyorum. Hadi, hepsi gitti.
Ay niye bu kadar çok mob var?
Evet ya. Aa, lapis var bir tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan full aşağı kazıyoruz.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Mahsur kaldık.
Oğlum.
<laughs> Lanet olsun.
Suyun olmadığını düşünsene burada.
Oh!
Zaten
<chuckles> Koy şunu.
Tamam. Tamam, artık safe'iz. Oraya nasıl gidebileceğimi düşünüyorum şu anda.
Aa, enayi ya.
Oh! Aa, ben gidiyorum buradan.
Öleceksin.
Yusuf buradan çıkman lazım.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Bu lava gölü bayağı iyiymiş yalnız. Aa, elmas ve
Aa, elmas
Lapis.
lapis.
savcı. Bak işte soldan değil, senin olduğun bloktan çıkıyor lan.
Oh!
Blok olması.
Oğlum bir tane daha elmas var, tamam.
Oha.
Neyse tamam, bunlar kalsın, ben buraya geri gelirim. Aa, bir tane daha
Ölürsün.
Oo, yine elmas.
elmas var burada. Oğlum bu ne?
Oha.
3 tane elmas var.
Hadi kayıtlı.
Eve uğrayayım mı yoksa direkt gideyim mi?
Nereye gideceksin ki?
Köye git köye.
Tamam, köye geldik.
Yemek var. Yemekleri öldür.
Yemek yeri öldür. <laughs> Okey. Abi ben şimdi bunu bırakamam ya. Alayım değil mi? Serveti de diğer köylüden yapacağım. Abi köylü haricinde herkes düştü, açtım deliğe. Bak tavuk da düştü. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu köylüyü zombilere yem edeceğim. Unutturmayın bana. Oha!
Al bunu al bu arada. Çok güçlü.
Oo, abi abi
Al.
Abi al al aynen.
aynen aynen.
Hadi enchantlı elma. Oha! Buradan enşi çıkacağına inanıyorum ama. Şimdi çok güzel bir şey göstereceğim savcıya, izle. Şimdi bunu yakıyoruz ve suya sonsuza dek giremiyor. Evet, Stronghold Reis geri döndüm. Oh!
Bak intikam almaya geldi.
Oh! O elmas buldum. Oğlum ben buna niye sevinemiyorum şu anda? Bir sürü elmas koordinatı aldık yalnız, çok iyi. Sonunda.
Selam Enderman. Oh, selam değil. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Nothing. <gasps> Tamam, tamam, sıkıntı yok. Aa, Servet 3.
Aha!
Tekte bir de.
Lan!
Oha, what?
Lapis almayı unuttum.
Şimdi o tüm elmasları kazmaya gidiyoruz. Önce şuradaki yere gideceğim. Şimdi ben yarım saat oraya gitmek için yol alacağım ama videoda 15 saniye. Al. Tamamdır, bir tanesi burada. Aa, bulduk. Bizim lavlı mekan. 28 tane elmas. Tamam, bu yeter de artar bize. Ki ben buraya nereden girmiştim bu arada? Aa, buradan mı? Aa, buradan değil kesinlikle.
Hayır. Hayır.
Şimdi yolun yarısına geldik. Önce P4 set yapacağız, ondan sonra Netherite set. Lan Axolotl'um yumurtlamış.
Hayır oğlum.
Oha, bunu saklayacağım. Alayım şuradan.
Solungaç var bu arada.
Aga be.
Oğlum solungaç lazım olurdu. Vardı ya iki tane.
Al sana
Oo, bak gördün mü?
Şimdi solungaç geldi.
solungaç.
Solungaçı çıkardım, yeniden solungaç geldi. Mükemmel olay. Geriye sadece bunları netherite yapmak kaldı. Oğlum her yerde niye ben yumurta buluyorum diyecektim. Tavuğu gördüm sonra. <gasps> O! Of! Abi son anda. Oha, tridentli. Abi bir dakika, bu çok aşırı iyi oldu. Gel reis, gel gel.
Sakın baltayla öldürme.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aga be.
Şeyi niye götürüyorsun oğlum keçiyi?
Arada kaynadı. Şey koyacağım ismine. İsmini koyun koyacağım onun.
Özele bak.
Bir dakika, şu an bakalım. İki tane creeper beni kovalamakla meşgul çünkü ya.
Oyunda ilk kez yay kullanıyor bildiğin.
<gasps>
O ulan kes tam diyordum. İnşallah koyunu vurur da ölür diyordum. Allah'ım ya.
Hayır. Neden böyle bir şey yaptın? Buradan yeni bir tane popülasyon başlatacağız şimdi. Oha, gri oldu. Al sana. Aa, yumurta, tavuk da oldu orada. Şimdi buradan tam olarak bir stack ok harcayacağım. Bence tutar. Aklıma daha güzel bir taktik geldi. Abi işe yaradı. Hem de sadece bir okla. Şimdi ise üçlü mızrakla elde edilen başarımları geçmemiz gerekiyordu. Fakat tek eksiğimiz vardı, o da üçlü mızrak. Bu yüzden Twitch'te canlı yayına girdim ve 1,5 saat boyunca buna uğraştık. Şurada bir şey gördüm. <gasps> Aa, tridentli! Abi şu an o kadar fazla sevindim ki. Yıllardır seni arıyorum. Benim düşmanımsın. Ve bir tane bile tutturamadı. Ve öldüremedim. Ve düşmedi. <laughs> Şu indirmene bakayım bari gelsin yanıma. Aynen, çıldır öyle. Oha! Oha! Ne? Enderman suda yüzdü, gördünüz mü? Abi şuraya bak, milyon tane mob var, hayatta girmem oraya ben.
Işınlanamıyor bacağına damage atınca.
Go. Oğlum burası var mı? Mükemmel bir mekan. Burada mesela elmas çıkmaması mümkün değil. Abi bir tane daha elmas. Ne? <laughs> Nasıl?
Chat, chat. Tridentli doğası. Acil, acil. Herkes, herkes. Abi bir tane daha Trident var orada. Tamam, önce bunu öldüreceğim. Sonra diğerine.
Değil mi?
Düştü mü? Hayır ya.
Herhal.
Abi bundan çıkacak bak.
Aa, influen gelmiş.
Bundan çıkacak. Şu an çok heves ettim. Gel buraya reis. Oha! Of! Oha!
Ciddi misin? Çıktı mı?
<laughs> Oha! Şu an yayını bitirdik. İlk yapacağımız şey Trident'e yıldırım yönlendirmesi büyüsü basmak olacak. Çünkü o büyü şu başarım için. Yani şimşek lava olduğunda Trident'imde yıldırım yönlendirmesi basılı olması lazım. Şu hatta şey başarımını direkt kazanalım. Tamamdır. Oh, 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 oh.
Oo, Creeper.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Abi şuraya bak. Çok korkunçlar. Fizza'nın katilleri beni kovalıyor. Trident hangi büyü? Kırılmazlık 3. No. Kitaba basayım bir kere daha. Oo, şeker kamışımız da büyümüş. Çok iyi. Aa, buldum. Of, tamam. Görüşürüz, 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 görüşürüz. Biraz Enderman öldürme zamanı. 30 level olana kadar yani. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Hepsini peşime takacağım, sonra buraya getireceğim. Çok ölümcül bir şey olacak ama olsun. Tamam, şimdi hepsini takacağım peşime. <laughs> Oh, şuraya bak.
Phantom geldi. <laughs>
Çok güzel oldu. Ejderhanın peşinden de koşuyorlar ya. Ejderha gibi hissediyorum şu an kendimi. Oha! Oha!
Hadi kolay gelsin.
Neredeydi? Neredeydi benim mekan? Tam burada.
Düşünsene bir ara toprakları alıyorlar. Al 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 toprağı.
O alıyorlar harbi. Oha! Hayır! <laughs> Hayır. Bırakın toprakları. Ölün, ölün, ölün. O buraya kadar geldiler. Oğlum Hera, Enderman'ler çok zeki. Tamam, en taşı koyuyoruz. Plan değişti. Böyle bir baksam mesela böyle rastgele kimler?
Adam
Aa, oğlum. Oha, öyle bir korktum ki. Of. Şunlara da bakayım da öyle gelsinler ya.
artık bak.
Oha, hepsi görüyor, hepsi kızıyor, hepsi kızıyor.
Oh maşallah. Bir tane Enderman almışlar.
Umarım benim taşlarını alamıyorlardır ha.
Yok yok alamıyorum.
Tamam, alamıyorlar. XP'yi kuvarslardan kazacağım, bu kötü bir fikirdi. Aa, Phantom geldi yine.
Yine bir tane Phantom. Bence ön tekneye bindir. Sen koy bir blok altına geç, o kendisi biner.
Aa, gördü beni. Geliyor.
Aa gördüm. Let's go. Hadi <laughs> yay.
Bindi mi?
Bindi bindi.
Bindi, mükemmelim. 30 level olması speedrun başlasın. Nether'daki çoğu başarımı almadım bir de.
Var var ya.
Daha Strider büyüme başarımını bile almadım mesela. Oha, yalnız XP bayağı iyi. Aa, bir tane daha başarım.
Oh.
Aa, bunu almamışım ben.
Bu arada bundan bayağı level geldi.
Aa, 27 level. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi gidelim.
Dur devam. Şu anda bence yapma.
Aa, oh, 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 oh.
O yüzden dedim.
Tamam, yağmur hala devam ediyor ve dostum sakin olun.
Yok.
Ve yıldırım yönlendirmesi tamam. Aga be, yıldırımlı hava değilmiş. Tamam. Mis gibi oldu. Ben yine uyumayacağım ya. Bu fantom bulalım bir tane. Aa!
Aha oha oha.
Oha! Gelin reisler. Gel gel.
Size altı üstü açık arttırmada taşlar.
Abi bir tanesi geldi. Sen de gel. Tam o da geldi. Hani fantomlar zeki moblardı? Ha? Hani kanser ediyorlardı? Adam neye uğradığını şaşırdı şu anda.
Bir delici okla iki hayalet öldür. Delme bir yetiyor mu bu başarım için?
Delme bir yetiyor evet.
Hadi bakalım o zaman. Bir tane vurdum.
O. Bu arada o 50 blok değil gibi. De.
50 blokmuş.
Aa helal lan.
Abi mükemmel vurdum yalnız.
Şu an çok fena bırak oldum. Aynen.
Vay be. Bir tane arbalet düştü. Buna biz kendimiz bassak daha iyi olur ya. Delme bir yeter.
Delme.
İki tanesini salıyorum şimdi o zaman. Bunları umarım hiç vurmamışımdır. Tamam, bir tanesini vurdum.
Tamam.
Hangisini vurmuştum? Umarım bu değildir.
Ona vurdun. Ona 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 ona. Nasıl lan?
Onu vurmamışım. İkisi de gelsin şimdi abi.
Bu arada ikisini arka arkaya geçirmek çok zor. O yüzden bence tünel gibi bir alan yapıyor.
Şu anda girdiler, şu anda girdiler, girdiler, girdiler. Of!
Helal, helal, helal.
Abi ben en iyi Minecraft oyuncusuyum. Of! Bunlar da arkadaşımız olsun. Kalsınlar böyle. Aa, tozlaşmış kar lazım.
Çok sıkıntı.
Tamam, bir tane kazan yapalım. Bu kar yağdığı zaman şimdi buraya doğar. Şimdi bot MLG zamanı. 360 360. Hadi bakayım.
Yok be.
Oh.
O.
Oh. Neden bu kadar aksiyona giriyorum ya, lanet olsun.
Aha, oğlum keşke obsidiyenin olsaydı be.
Aga be, bu ne güzel sıkışmış buraya, bunu var ya götürebilirdim. Ne yapsak oğlum, bu gaz şu anda var ya bir daha böylesi denk gelmez ya. Neyse ya. Şimdi Hera'nın taklidini yapıyoruz. O burada çok fazla var.
Arkada var.
Aa!
Oh.
Düştü ama yandı sanırım.
Eğer öyle olduysa sen hem enchantlı hem de enchantsız player.
<laughs> Değil mi? Aynen. İskelet vur Blaze'e.
Fakir.
Aynen. Oha, yumruk bir de şeyi var.
Oha lan. Aynen bu arada yumruk var. Yok. Oo 4-5 tane şey var burada.
Düştü mü?
Hayır. Çok fena
Ha oğlum bir sürü Blaze doğmuş. Burada Wither doğması gerekmiyor muydu? Oha. Çok iyi.
Sugarcane farmı. Ama bir de skeleton var. Hiç düşmedi de ki.
Kılıç kırılacak ama hala kafa düşmüyor. Oha. Oha oğlum, bunlar beni öldürüyor.
Kanka kolay gelsin. Kolay gelsin.
Şu an bayağı kolay geliyor. Oh my god. Aga be, düştü sandım, yine düşmemiş.
Aa kafa. Düştü mü?
Düştü mü?
Bilmiyorum. Düşmedi.
Kömürmüş ya o.
Anlık sevinmek az daha filmine geliyordu.
Aa!
Hadi yay.
Sonunda. Geriye kaldı iki kafa. Bayağı güzel bir level de geldi yalnız. Şimdi fark ettim.
Aa, düştü bir tane daha kafa. Hayır. Düşen kafayı giydi az önce. Oha, ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. What? <laughs> Çok garipti. Bir anda böyle kafası büyüdü. Tam neyse, son bir kafa kaldı. Videonun bu kısmında ses kaydında sıkıntı çıkmış, o yüzden olayı ben anlatıyorum. Oyuna ara vermiştim, geri döndüğüm zaman öldürdüğüm ikinci Wither iskeletinden sonuncu kafayı da düşürdüm. Sonra hemen dünyaya döndüm ve şansıma yıldırımlı hava vardı. Ben de başarım için direkt köye gittim ama yanlışlıkla köye baskın başlattım. Ama olsun, biz yine de başarımızı elde ettik. Sonra başka bir başarım için ilk bulduğum ravine daldım. 3 tane bakır topladım ve bir yıldırım savar craft ederek köye yerleştirdim. Yıldırım savara şimşek çaktı ve ikinci bir başarım daha kazandım. Sonra aradan bir gün geçti ve Wither çağırmak için End'e gittim. Çünkü Wither'la hiç uğraşmadan onu kesebilmek istiyordum. Bu taktik sayesinde Wither'ı katman kayasına sıkıştırdım ve Nether yıldızını da elde ettik. Geriye fener başarımı kaldı. Hemen şuraya yerleştirsek yeter. 1 ve 2. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde daha fazla başarımı ayarlayacağız. Bu feneri daha büyük yapacağız. Her neyse, 3. bölüm için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.